Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaç gündür niye kupa işte kupa kasma videosu gelmiyor ya da başka bir şey videosu gelmiyor diyecek olursanız eğer onu söyleyemiyoruz maalesef. Ve benim bazım kupası niye? Lanetli kupa. Neyse. Arkadaşlar video kaydını girecektim. Girmeden bak göstereyim. Ee, şu kutumu yirmi yedi mi yoksa başka bir şey yok. Günlük hediyelerden efsanevi çıktı Star hediyesinden. Ve bana çıkan karaktere bakın. Ronaldo ve Messi birlikte dünyanın en iyi oyuncularıdır dedim. Ve ne çıktı? Ne çıktı? Hayatımdaki ilk efsanevim. İlk kez efsanevi çıkardım. Yemin ediyorum öyle çok çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey acaba? İlk defa efsanevim var. Yemin ederim ilk defa. Bak kromatik çıktı, gizemli çıktı, destansı çıktı. Ender, süper ender çıktı. Bir efsanevi bile çıkmadı. Onun da Spike olmasını istiyordum. Bak ne çıktı. Bakın ne çıktı. Bakın ilk, ilk efsanevi Surge oldu. Surge. Oo. Seviye atlamasını merak ediyorum ya. Bibi'nin şey sakız topu ne alaka ha? Neyse dönüyor. Oo! Çok iyi. Tabi şu an kolay. Sonradan nasıl olacak bakalım. Ya ilk ilk efsanevi ya. İlk efsanevi. Çok çok izle, izleyeceksiniz bu videosu. Take it easy. Take it easy. Kolay yap, kolay yap diyor bizimki. Kolay yap.
Yıkıldı söz. Neyse. Daha başlangıç. Başlangıç bu. Seviye bir, bir. Bir ultimi basıp seviye atlayamadım ki şimdi. Atlasam ne olur ya. Neyse. Çok mantıksız yere kullandım biliyorum. Ama istiyorum da. Mantıklı ya. De kullanmak istiyorum. Ama şey, seviyeleri görmek de istiyorum. E, o zaman git deneme mağarasında yap diyebilirsiniz. Hiç bilmiyorum. Boom.
Somebody call for Surge?
Ee, bakalım neredesin? Oha. Ben şurada sanıyordum. Şurada çıkması. Hop. Boom. Çok sevdim ben bu sözü. Seviye atlaması falan. Buzz'dan sonra en sevdiğim karakter. İkinci ama. Ama Buzz'daki o eğlence hassını, eğlence lezzetini bilemezsiniz ya. Acayip iyi. Hmm, hile haksızlık yapıldı. Haksızlık yapılan bir... O sağ ol. Oo! Ona
Somebody call for Surge?
İlk oynayışlarım ya. İlk efsanevimle. Birinci seviyesi böyleyse e, maksimum seviye nasıl olacak? Çok güçlü olur. Arkadaşlar Şey, e, CapCut'tan shorts yapacaktım. Ama baktım şey indirilmiyor. Denedim. Yapmaya çalıştım ama olmadı. İşte öyle video atmadım.
Somebody call for Surge! Somebody call for Surge!
Okey. Bak ne güzel. Bir de şuna. Tekrar buna.
Somebody call for Surge!
Bu maçta şey üç yükten fazlasını geçmeyeceğim. Tamam. Geçmeyeceğim. üç yükten fazlasını yok.
Surge!
Ya ama Barley'i görmeyeyim de nasıl alayım ya? Git git. Allah Allah. Gitti gidecek de yük aldıracak ya. Neyse. Sonraki maç. Büyü yaparak tutmayacağım.
Somebody call for Surge!
Hadi. Biraz daha var. Hadi gel ya. Bak benim canım az olsun. Abırdı. Beni öldürmeyi suyu çekerek yapacağım. Oo, dalga geçeceğim diye kaybettim. Neyse. Hadi. Bu maç üç yükten fazla yük almayacağım. Öyle. Bir yük alırım. İki yükü de oyuncuların.
Surge Protector! Somebody call for Surge!
Hayır. Hayır. Git. Git. Ben seni alamam. Ah. <clears throat> Alamam ben seni lan. Git. Göstermiyor ben de onu. <clears throat> Tamam. Tamam. Abi senin. Senin bu yük. Git lan. Bana yükünü ver. Yükünüzü verin.
Yok ya, atlayamam. Ha, bir yeter. Acayip eğlenceli. Oyunun en eğlencelilerinden biri olabilir bu Surge. Çok eğleniyorum şu an. İlk efsanevimle maç. Bir de başlığı bu koyuyormuşum. Ben bu başlığı buldum videonun. Videoyu çekerken video başlığını buldum. Alayım yükünü. Ya arkadaşlar challenge yaparım. Ama şey, acayip çok gelirse, acayip az gelirse kısa video olur. Aa, aa, git. Diyecek öldürecek ya. Git, git. Geliyor, geliyor. Bize fare zehri içirdin amca. Amca bize gitti fare zehri içirdi. Ben de ona enerji içecekli fare zehri verdim. Ne güzel. Ama bu komik olmadı gibi ya. Neyse zaten çoğu esprim komik olmuyor. Tek gümüş olmam peki maçtaki.
Somebody call for Surge.
Oo. Gel ya, seni sakinleştireyim. Ya da enerjiye boyayım mı diyeyim. Lan öyle daha kötü oldu. Oo. Ay git git. Oo. Acayip. Acayip fazla vuruyorlar lan. Eşe bak. Bu var ya. İyi bir oyuncudur. Ama şey, düşük kupalarda kupa kasıyordur. Hayır hayır. Hadi. Aa! Zorluyor ya.
Neyse bir bundan sonra çıkalım. Kaç kupa kasmışım?
Let's party!
seksen bir. dokuz bin beş yüz. İyi alalım ikiyi. on bine az kaldı. on bine az kaldı abi. on bine az kaldı.
Super rare.
Süper, süper hem de. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter ne? Merak ettim de yani. Ama şu üç efsaneviydi. Spike mı?
I always get my mark.
Crow mu?
Woohoo!
Leon mu? Konuş be artık, konuş. Kaç yıl geçti? Kutular gitti ama sen hala konuşmadın. Gerçi konuştu da. O da konuşmam çok korkunçtu. Bahane yok. Bu ne? Kaybedilenler. Bir ya da üç eksi. Üçte bir, ha ya. Ben neyse. Devam. Surge'ü şey on rütbe yapıp videoyu bitireceğim. Edit yapmayı bilen varsa ee, Nokia'nın açılma sesini açılan açılma sesinden Ed, Ronaldo editi yapsın.
Call for Surge?
Yapsın. Ona özel video atacağım. Ama hiç yakıştıramadım be ya. Aldım.
Hey!
What's up bro? Oh.
Somebody call for Surge? Drink up!
Hayır.
Yo, dude!
Yo yo.
Surge for the win!
Acayip eğleniyorum ya.
Let's party!
Ne?
Gözümün önünde etkinlik bitti. Gözümün önünde. Ve sizin de gözünün önünde. Bu son maç. Son maç. Ya bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Buraya evrim gelsin. Yanıyor mu oğlum benim? Benim baz yanıyor evrimli olmasına rağmen. Çok kötü o.
Surging Rage!
Bazın evrimi en kötü evrim diyebilirim.
Somebody call for Surge!
Oha. Woo! Alayım. Gel lan. Aa. Ay git. Ee, biraz sıkıntı mı? Yok. Selam. Daha nereye kadar upgrade alacağım? Ronaldo'su. Arkadaşlar videom, videoyu burada bitiriyorum. Emeklerimin karşılığında abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İnşallah sınavlarınız başarılı geçer. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.